Evet, yine bir senede hafız olup çıksın çocuklarımız, hele hele kızlarımız, ama Kur'anlı bir anne olarak çıksınlar orada. Ve babalar olarak bizim medreselerdeki çocuklarımızdan beklentimiz de bu olmalı. Kur'an okuyacaklar, Kur'an ezberleyecekler, Kur'an dinleyecekler, Kur'an tefekkür edecekler, hatta hastalıkları için Kur'an'dan şifa bekleyecekler. Okur, ezberler, Kur'an dinler, Kur'an tefekkür eder, Kur'an'dan şifa bekler çocuklar. Bizim çocuklarımız olacak ki Allah'ın izniyle çeyrek asırda Kur'an çiçeğiyle dolmuş yüreklerimiz, o yüreklerin doldurduğu toplumlarımız, topraklarımız olsun. Böyle bir hedefi önümüze koyuyoruz. Eğer hedefimiz sadece bugünkü pek çok velinin olduğu gibi hafız çocuk deyip bitirdiğimiz bir hedef olursa, alimallah bugün geldiğimiz süreç başımızın belasıdır işte. Hafız çocukla hiç Kur'an bilmeyen çocuğun ahlakı aynı ise eğer, anaya babaya itaatleri aynı ise eğer, hafız bir kızla evlenen bir Müslüman genç Allah'a sığınıp cin çarpmış gibi kaçacak yer arıyorsa eğer, sorun budur. Hafızın sabrıyla hafız olmayanın sabrı aynıysa, bu Kur'an ne Kur'an'ıdır diye şeytan bizim karşımıza çarpık çarpık sorular çıkaracak demektir. Hafızın hayası ile, utanma duygusuyla, hafızdan vazgeçtim. Kur'an-ı Kerim'den 20 tane sure bilenin haya damarıyla, Kur'an'la hiç ilgisi olmayanın haya damarı aynıysa, biz Kur'an nimetinin hesabını veremeyiz Allah-u Teala'nın önünde. Bir eczane dolusu ilacın yanında insan basit bir yaradan dolayı ölür gider mi? Bu kadar kremin içinde insan ölür mü ya? Dedirtiriz Kur'an-ı Kerim için. Kur'an kainat eczanesidir. Yerlerin göklerin sırları Kur'an-ı Kerim'dedir. Asla ve kat'a bunun Arapça ile de ilgisi yoktur. Hiç ilgisi yoktur. Arapça bilmekle Kur'an anlamak Arapça bilmek meselesi değildir. Rabbimin kitabı deyip rahleye oturduğumuz zaman bütün dilleri biliyorsun sen. Rabbini biliyorsun çünkü. Rabbini biliyorsun. Elbette Arapça ile beraber yani zaten hedef zirveye çıkmış oluyor. Bunun için otururken dikkat ediyoruz. Otururken, yürürken, nefesin yetiyorsa koşarken, koltukta yaslanırken, yatağa yatarken, abdestli, abdestsiz, cünüplük hariç, Bütün pozisyonlarda sadece cünüp iken olmaz, tuvalet ve banyoda olmaz, banka gibi, faizli banka gibi bir yerde olmaz. Onun dışında her yer Allah'ın kitabının okunacağı yerdir ve pozisyondur. Spor yaparken elbette tam zamanında melekler pazuna kuvvet verirsin, oku. Anlayarak mı okuyacağım? Ya o ikinci bir kademe. O ikinci bir kademe. Anlamak sütün kaymağıdır. Sen sütü bir iç, kaymağı kendiliğinden çıkacak üstüne zaten. Çalkalandıkça midende kaymak gelir, merak etme. Bu şekilde bir Kur'an hamlesi bütün Türkiye ve bütün İslam alemi yapsın demiyorum. Çapımızı aşıyor bu talep. Ama ben böyle bir karar verebilirim. Bugün 10 sayfa okumadıysam bu hayat bana haramdır diye bir düşünce yaşayabilirim. Peki hastanede acil yoğun bir refaketteyim. Şimdi mi Kur'an okuyacağım? Tabii. Ben 10 sayfa okuyordum ya evde rahat zaman. Şimdi ne okuyacağım? Mülk suresini biliyor musun? Biliyorsun. 5 defa Mülk suresi okursun, 10 sayfa yapar. Kur'an'ın her ayeti bütünüdür. Kur'an 6000 küsür ayet midir? Evet. Fatiha'nın 7 ayetini 1000 defa okudun mu bir hatimden fazlasını okumuş olursun. Yani elbette bütünü bir başka. Ama bir ayeti, hiçbir ayeti öbür ayetinden sıfır bilmem ne puan daha aşağı değildir. Hepsi eşit Kur'an'ın. Dolayısıyla hepimiz hiç medrese görmeden her gün hafız gibi hatim yapabiliriz ya. Otobüs durağında 20 dakika bekleyen birisi asgari 200 Fatiha suresi okur. <laughs> Dünya yerinden oynar 200 Fatiha ile. Ama kim okuduğu çok önemli. Beşeri bütün engelleri kaldırıp Rabbi ile bağlantı kuran bir mümin olarak okuduğun zaman sen dünyasın, sen uzaysın o zaman. Sen tek başına kalbi Kur'an çiçeğiyle dolu bir mümin olduğun için Allah'ın izniyle senin olduğun bir yerde afet olmaz. Sen toplumun rahmet sebebisin biiznillahü teala. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim anlamını bilsek de bilmesek de, bilsek daha kaliteli şüphesiz, ama tamamını bilmesek bile mesela bir hoca efendiden rica ederek bir 5-6 ders Ayetel Kürsi'nin sırları üzerinde eğitim görebiliriz.